Şimdi değerli izleyenler, bir bu son dakika gelişmesine geçeceğiz. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Peki. Mazlum Ebdi bazı ipuçları verdi bugün. El Hadat televizyonuna konuştu. Uzun bir röportaj verdi. Birkaç başlık üzerinden sizlerle e, tartışalım, yorumlayalım. Diyor ki Suriye rejimiyle bir temasa temasta bulunduk. Temasa geçtik ve Türklerin Kobani'ye kara hareketi başlatma niyetinde olduğunu olduğunun sonucuna vardık diyor. Artık Suriye mi bu konuda herhangi bir bilgi veriyor? Bunlar nereden bir bilgi geliyor bilmiyorum. Ve Rusların ve Suriye'nin Kobani'ye değil, Girisipi ve Minbiç'e yönelik operasyona itiraz etmesini bekliyoruz diyor. Kobani ile alakalı değil. Girisipi ve Minbiç'e yönelik operasyona itiraz etmelerini bekliyoruz diyor. Peki bir saldırı olursa ne olur gibi bir soru soruluyor. Mazlum Kobani diyor ki Türkler saldırırsa DAEŞ'e karşı Amerikalılarla birlikte artık savaşmayacağız. Bütün operasyonları durduracağız. Bir kere bunu Amerikalıların bilmesi gerekiyor diyor. Burada Amerika bir mesaj veriyor ve diyor ki esas sorun P K K sorunu falan değil. Yani Türkiye'nin sorunu P K K sorunu falan değil. Türkiye'nin sorunu Kürt sorunudur. Türkiye'nin Kürtlere düşmanlığı var. O yüzden sorun P K K değil ya da P K K'nin bahane edilmesi falan değil diyor. Tabii ki uzun bir röportaj ve Kobani ile ilgili Kobani'ye bir saldırı olması durumunda tepkiniz nasıl olur gibi bir soruya da diyor ki olası bir saldırıda Kobani düşmeyecek. Teçhizatımız iyi ve büyük hasara yol açacak. Büyük bir savaş bekliyoruz diyor. Şimdi bunu daha önce de e, söylemişti. Bakın iki tane nokta var değerli izleyenler. Burada benim üzerinde durdum. Bir tanesi geçtiğimiz hafta da Mazlum Kobani yine El Monitor'a verdiği e, bir demeçte Şubat ayında falan bahsetmişti. Türkiye'nin saldıracağını söylemişti. Bu bilgileri tabii kendi istihbarat birimleri vardır mutlaka. E, Bir yerlerden bilgi alıyorlar. Bilgi sızmadan da bu açıklamaları yapmazlar. Ben öyle tahmin ediyorum. E, Ve ikinci açıklaması bu önemli. E, Kobani düşmeyecek diyor. Yani biz her türlü hazırlığımızı e, yapmışız diyor. Büyük bir savaş bekliyoruz. Yani burada E, Mazlum Kobani'nin bu açıklaması e, öyle Türk devletinin elini kolunu sallaya sallaya işte buradan giderim oradan namaz kılarım falan filan meselesi gibi bir şey olmayacak. Büyük bir savaş bekliyoruz dediği şeyde bugün Kobani filminde izleyenler belki oldu. O filmi sonuna kadar izlediğiniz zaman aslında Kobani direnişinin tam e, yani epeyce büyük bir bölümünün anlatıldığı bir filmdir. O belki de hani acemice demeyeyim ama çok hazırlıksız yakalanan bir durum vardı orada. Her yerde saldırı vardı, etraf sarıldı, küçük silahlar falan ama şu anda Rojava'da ya da e, özerk yönetimin, Demokratik Suriye güçlerinin ya da Y P G'nin o gücü gibi değil yani. Şu anda büyük ağır silahları da var. Hatta tank bile kullanabiliyorlar, var. E, dolayısıyla bu savaşın öyle Türkiye'nin işte saldırısıyla birkaç günde işte gir buradan çık falan olmayacak gerçekten de. Artık orada da bir deneyim sahibi oldular. Yani koskocaman dünyanın en büyük e, çete örgütü olan DAEŞ'e karşı bir mücadele verip başardılar ve dünyada hiç kimsenin başarı tahmin edemeyeceği bir başarıyla DAEŞ'i sildiler. DAEŞ'in başkentini Rakka'yı yerle bir ettiler e, ve halen de DAEŞ'e karşı operasyonlara devam ediyorlar ki on binlerce de DAEŞ'li şu anda Demokratik Suriye güçleri ya da özerk yönetimin kontroldeki bölgelerde e, içeride değerli izleyenler. Birkaç dakika size bakayım ben. Ee, sorulara bakayım. Belki arkadaşlar bir şeyler soruyordur mutlaka. Bazen diyorlar siz ekrana hiç bakmıyorsunuz. O zaman biraz bir beş dakika ekrana bakayım arkadaşlar. Bilmiyorum, ben şu anda baktığımız zaman bir yandan Türkiye'de H D P'ye yönelik baskılar, H D P'nin kapatma davası gündemde. Bir yanda işte e, zaptan çekilmesi öyle boş değil bence. Çünkü Türkiye'deki Türk yetkililer daha önce demişlerdi, biz şu anda birkaç cephede birden savaşamıyoruz ve ZAP'ı hallettikten sonra yöneleceğiz. Bence ZAP'ı tabii halledemediler. ZAP'tan e, yenilgiyle döndüler. Bunu aslında kabul ediyorlar. Yani arkalarına bakmadan kaçtıkları noktalar var. Onu e, H P G yayınları bir iki gün önce de hem fotoğraflar daha sonra da e, videolu bir şekilde paylaştılar. E, dolayısıyla e, orada büyük bir darbe alan Türk e, ordusu ve ya da A K P M H P ordusu diyorum. Ben artık ona Türk ordusu da demiyorum. Gerçekten, çünkü Türkiye'ye ait hiçbir şey kalmadı. Türkiye'de Türkiye'ye ait hiçbir şey kalmadı. Her şey A K P'ye aittir. Din de A K P'ye ait. Ülkenin geleceği de, gidişatı da, ekonomi de, askeriyesi de, polisi de, her şey A K P M H P'ye aittir. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ait olan Türkiye'de hiçbir şey bırakılmadı. Hiçbir şey de yok. O yüzden makul olan A K P M H P'nin devletidir. Açık bir şekilde adamlar zaten diyor, adam zaten televizyonlarda bunu da gizlemiyor. Benim halkım diyor.